Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilk videomda odamı tanıtacağım ve video çektiğimiz yeri göstereceğim. Burada benim adım Sezgi, kardeşimin adı Melisa. Kanalımızın adı En İyi Unicornlar. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta kapımızla başlıyoruz. Şurada bir kapı süsü görüyorsunuz. Burada da kapımızın durmasına yarayan bir eşyamız var. Adını şu an hatırlamıyorum. Ve kapımız. Burada da arkadaşlar Sezgi ve Melisa'nın odasına hoş geldiniz yazıyor. Sonra burada da uyarı yazıyor. Kapıyı tıklatmadan girmeyin. Bu kurala uyarsanız sevinirim. Arkadaşlar bu arada bu yazı türü el yazısı. Ben de sınıfın birinci sınıftan beri bu yazıyı yazıyoruz. Sonra arkadaşlar burada İngilizce öğretmenimiz istediği için böyle kıyafetleri çizmiştik ve altında İngilizcelerini yazmıştık. Sonra burada çıkartmalar var. Kardeşimin bir tane mektubu var. Ve yine çıkartmalar var. Duvarımız da böyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şurada bir tane süs var. Hemen arkadaşlar şöyle gelip gösteriyorum. Burada bir tane süs var. Arkadaşlar burada SM yazıyor. Yani benim adımın baş harfi ve kardeşimin adının baş harfi. Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Ve burada da lamba açmak için bir şeyimiz var. Ne diyelim acaba? Şu an adını unuttum. Sonra arkadaşlar ben buraya bir tane resim yapıştırdım. Ben mavi renklerini çok seviyorum. Onun için kendimi mavi renkte çizdim. Ve dediğim gibi benim adım Sezgi. Kardeşim de pembe rengi çok seviyor. Onu da pembe renkte çizdim. Ve kardeşimin adı da Melisa. Hadi o zaman devam edelim arkadaşlar. Sonra burada bir tane dolap da var. Bunu en son göstereceğim. Çünkü şu an dolabın önünde video çekeceğimiz yer var. Ama onu en son göstereceğim. Çünkü sürpriz. Evet arkadaşlar burada bir sürü peluş oyuncak var. Gördüğünüz gibi. Sonra burada benim çoraplarım var yine. Bir de bazı eldivenler. Arkadaşlar sonra hemen burada böyle pembe kalp şeklinde bir puf var. Arkadaşlar benim odam pembe ve kalp temalı olduğu için her şey pembe ve kalpli. Arkadaşlar yerleri size göstereyim. Yerler de böyle. Hadi o zaman devam edelim. Arkadaşlar sonra burada bir tane çekmece var. Ama üstünde video çekeceğimiz yer var. Onun için bunu dikkatlice göstermem gerekiyor.
<clears throat> Arkadaşlar, burada kardeşimin çorapları, bantları, bonisi falan var. Şapkaları falan var. Sonra burada kardeşimin kıyafetleri var. Burada benim tokalarım ve şeylerim var arkadaşlar. Bonelerim var. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Burada bir tane oyun halısı var. Burada nar şeklinde bir yastık var. Yani nar dilimi arkadaşlar. Sonra diğer peluş oyuncaklarımız burada. Ve yine dolabın devamı. Ama bu tarafı gösteremeyiz. Sonra arkadaşlar burada Barbie'lerim var. Hatta bir tane Barbie gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle çekelim. Arkadaşlar sonra burada da <clears throat> benim eski kitaplarım var. Yani eski okuma kitaplarım var. Sonra arkadaşlar burada meyve sepeti var. Burada taçlarımız var ve burada da Barbie'nin eşyaları var. Burada mikrodalga fırın var. Burada da bulaşık makinesi var. Pek gözükmüyor tabii arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada bir tane fiş var. Fiş prizi diyelim isterseniz. Evet arkadaşlar, sonra burada dolap var. Merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Normalde dolabımız iki bölmeliydi. Yani bu iki bölmesi vardı. Ama arkadaşlar şimdi burası şeyli olduğu için, askılı olduğu için biz bir de bu bölümü istedik. Şimdi arkadaşlar ilk başta dolabın üstünde olanları gösteriyorum size. Hemen dolabın üstünde şöyle bir tane minimatiğim ve arkasında bir kutu var. Valizim ve Barbie'nin at arabası var. Şurada bir tane doğum günü şapkası var ama gözükmüyor. Burada arkadaşlar yukarıyı da göstereyim. Yukarısı da böyle. Lambamız da böyle arkadaşlar. Bu arada ben yatağıma çıkıp lambaya ulaşabiliyorum. Sonra arkadaşlar burada böyle bir şapka var. Summer yani yaz yazıyor. Sonra arkadaşlar bu şapka var. Burada arkadaşlar bu şapkayı biz kendimiz almıştık. Bu şapka var. Bu şapkayı da benim arkadaşımın doğum gününde verdiler. Sonra bu şapka var. Bu şapkayı ben okulda bir tane gösteride takmıştım. Yani okuldan. Sonra arkadaşlar benim ders programım var. Tabii yanlışlıkla annem çöpe attığı için böyle birazcık buruşuk duruyor. Ama ben bunu bantladım ve üstüne bağımsızlık simgemiz yani bayrağımızın çıkartmasını koydum. Ve burada Atatürk'ün bir tane çıkartması var. Üstünde de bayrağımız.
<clears throat> Sonra arkadaşlar burada ikinci dönem. Bu arada ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Kardeşim de anaokuluna gidiyor. Burada ikinci dönem sınav şeylerim vardı. Sınav tarihlerim vardı. Ama biliyorsunuz ki koronavirüsün nedeniyle okullar tatil oldu. Yani tatil değil, uzaktan eğitim. Pardon. Sonra burada böyle bir ayna var arkadaşlar. Hemen içinde gösteriyorum. Tabii aynanın içinde değil, dolabın içinde. Evet arkadaşlar, burada benim yukarıda kışlık giysiler var. Yani mont var, atkı var, eldiven falan var. Burada okul giysilerimiz var. Burada şu an yaz moduna, yani yaza ayarladık. Yazın giyeceklerim önde duruyor. Böyle kıyafetlerimiz var. Tabii en az benim kıyafetim kaldı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Çok az. Sonra burada pijamalar var. Burada Lego var. Ve kardeşimin ayakkabıları var. Bir tane de şöyle göstereyim, bir battaniye var. Bir de şurada görüyorsunuz askılar var. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar şu pufu da hemen çekelim. Ve evet, çektik. Şimdi burayı da gösteriyorum arkadaşlar. Burada da elbiselerimiz var, montlarımız var. İşte kardeşimin kıyafetleri var. Burada da ıvır zıvır oyuncaklar falan var. Çantalar falan var arkadaşlar. Hemen kapıyoruz yine. Evet arkadaşlar, hemen halımı gösteriyorum. Halım da böyle. Evet arkadaşlar ve geldik buraya. Burası çalışma masama bağlı olan bir raf. Evet arkadaşlar, şuradan başlayalım diyorum. Ya da şuradan baş. Yok, buradan. Evet arkadaşlar, en alttan başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada Barbie evim duruyor. Burada Barbie oynuyoruz biz kardeşimle. Burada çantam duruyor. Burada da okuldan getirdiğim kitaplar duruyor. Bayağı bir kitap var yani. Sonra sandalyem. Böyle oturunca şeyim rahatsız olmayayım diye halı gibi bir şey var. Ve yastık var. Çok tatlış. Bu yastığı ben çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman raftan devam edelim. En alta geldik. Arkadaşlar burada panduflarım var. Ve bir tane terliğim var. Burada kitaplar var arkadaşlar. Böyle. Bir sürü kitap var. Sonra burada kitaplar, dergiler, defterler falan var. Burada makyaj malzeme yeri. Bakın arkadaşlar.
Sonra saatim var. Hemen şu saati çekelim. Burada kumbara var, parfümüm var. Böyle bir tane heykel var arkadaşlar. Memati'min kartı ve bu şeylerim var. Arkadaşlar durun, ben hemen koyuyorum şöyle kamerayı. Şimdi size dönüyorum, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, döndük. Şimdi burada çöp kutum var. Yazdığım şiirler var. Sezgi ve Melisa yazan bir heykel var. Sonra kalp içinde de Melisa ve Sezgi yazıyor. Sonra doğum günün kutlu olsun prenses yazıyor. Bu bana. Hemen yaptırmıştı. Burada sandıklar var arkadaşlar. Minik minik. İçinde küpelerim, yüzüklerim falan var. Arkadaşlar yukarıda böyle şeyler var. Dolu dolu. Sonra buraya bayrak astım. Arkadaşlar masamı göstereyim. Burayı sonra göstereceğim. Masamda böyle arkadaşlar. Bir sürü test yapmışım. Daha yeni fark ettim. Böyle arkadaşlar. Sonra annem, babam, küçüklüğüm. Şimdi kardeşimin de tek fotoğrafı olduğunu yapıştırdım arkadaşlar. Sonra yine İngilizce öğretmenimiz istemişti. Böyle bir şey yaptık. Yine İngilizce öğretmenimiz istemişti. Böyle bir şey yaptık. Burada acil durum olunca arayacağım numaralar yazıyor. Arkadaşlar sakın bunları unutmayın. Ama direkt 112 diye ezberlemeyin. 112 diye ezberleyin. Çünkü acil bir durum olunca insanlar telaşlanıyorlar ve numaraları unutuyorlar. Sonra arkadaşlar böyle kendi yaptığım Lol Bebek dergisinden çıkan yıldız süsleri var. Ve arkadaşlar geldik buraya. Şimdi arkadaşlar ilk başta benim kamerayı güzel bir yere koymam gerekiyor. Neyse böyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Oh tamam. Evet arkadaşlar burada eski defterlerim falan var. Anaokulundan kalma boyalarım. Sonra kalem kutular falan var arkadaşlar böyle. Burada haritamız var. Burada bir tablo var. Sonra arkadaşlar burada bir battaniye var. Ve kar spreyi gizli burada. Evet arkadaşlar sonra gördüğünüz gibi bir kaloriferimiz var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar sonra perdem böyle. Burada manzaraya da bakın. Evet arkadaşlar. Sonra 23 Nisan için süslemiştik burayı da. Bence gayet güzel oldu. Tabii arkadaşlar perdenin bir tane daha şeyi var. Onu da hemen size indireyim. Bakın böyle kapanıyor. Ama şu an bu açık dursun arkadaşlar. Aydınlık olsun.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ve burada bir yatak var. Evet arkadaşlar, yatağımız burada. Bu kardeşimin yastığı. Bu da kardeşimin eski yastığı. Ama ben bazen bunu kullanıyorum. Uyku bandım. Buraya böyle bir şey yapıştırdım. Uyku yastığı. Sonra arkadaşlar burada bir şey vardı. Burası şeydi. Boştu. Yani koparılmış. Ben de onun için bir kere iyi geceler yazmıştım. Sonra böyle. Arkadaşlar kardeşimin yatağı nerede diye sorarsanız. Burada. Böyle açılan ranza yataklar var arkadaşlar. Yani mini ranza diyebiliriz. Biz de bundan almıştık. Arkadaşlar sonra burada posterler var. Elektro rüyalar. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ama bakın ben bunu bulmuştum. Ve buraya yapıştırdım. Ve en yeni şarkılar parayı veren düdüğü çalar. Böyle. Sonra arkadaşlar burada bir tane priz var. Bu var arkadaşlar. Yani bunun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Sonra bu priz var arkadaşlar. Bunun da ne işe yaradığını bilmiyorum. Ve gece lambam var. Evet arkadaşlar bu priz var. Sonra arkadaşlar size hemen ışığını da gösteriyorum. Tabii bunun erkekler için olanı da vardı diye hatırlıyorum. Böyle pembe bir ışık. Arkadaşlar sonra burada yine bir tane ayna var. Arkadaşlar şu an gördünüz ama tamamen yani çok fazla anlamadınız galiba. O için ben şöyle geçiyorum hemen. Böyle. Bu süsleri yengemler almıştı. Sonra buraya geldik. Arkadaşlar bu yeri de gösterdikten sonra hemen sürprizlere geçiyoruz. Arkadaşlar bu sefer yine en alttan başlıyorum. Burada eski terliklerim var. Sonra bunu babamların okuluna bir tane Çanakkale otobüsü gelmiş. Oradan almıştı babam da. Bana ve kardeşime eski terlikler var dediğim gibi. Sonra burada kumaşlar var. Bazı kendi yaptığım Barbie kıyafetleri var. Kalem kutum var. Böyle iğnelerin olduğu şey var. Bir makyaj çantası var. Kalem kutu var. Bir tane de boyun adını hatırlamıyorum. Yani bilmiyorum. Sonra arkadaşlar burada selfie çubukları var arkadaşlar. Burada kalem kutu var. Annemin eski telefonu ama çalışmıyor. Bütün telefonlar çalışmıyor neredeyse. İki tane telefon çalışıyor arkadaşlar. Sonra burada bir tane kalem kutu var. Burada da hayvan keçeli kalemleri var. Böyle kıyafetler falan var işte.
Sonra arkadaşlar burada benim kitabım var. Karne Oyunu adlı bir kitap. Burada süsler var. Kolonyalar. Yine bir tane süs. Ve benim bir de kardeşimin olduğu bir tane düğün fotoğrafı. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Sürpriz yere geliyoruz. Geliyoruz. Ve geldik. Evet arkadaşlar, sürpriz yer burası. Videoları artık burada çekeceğiz arkadaşlar. Burada kalemlerimiz falan var. Defterler var. Arkadaşlar benim bir tane oyun var. Bu oyunda en çok sevdiğim karakterler bunlar. Normalde bunu oynamıyorum ama benim en çok beğendiklerim bunlar. Scuba, Glacia. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırdım. Glacia'yı çok seviyorum. Scuba, Glacia, Incubus. Arkadaşlar burada yanlış söylüyor olabilirim. Özür dilerim. Arkadaşlar dolabı şöyle göstereyim size. Dolap böyle kocaman. Üstünde de kutular var. Sonra bayrağımız var. Buraya astım. Burada da en iyi unicornlar. Roblox, Minecraft, Barbie, Mini, Spor, Teddy Bear, LOL Surprise, Lego, Eğlen Öğren. Hepsi en iyi unicornlarda. Burada arkadaşlar Roblox karakterleri resmi var. Ve ben de bundan var arkadaşlar. Casey Willy Echu. Sonra arkadaşlar yine yanlış söylüyor olabilirim, özür dilerim. Burada LOL bebek var. Bu en sonuncu LOL bebeğim. Birinci LOL bebeğim. LOL bebek koltuğu. İşte Roblox karakteri. Bir tane anahtarlık Lego. Bunu Legoland'dan almıştık. Sonra LOL Bebek dergisinden çıkan, sürpriz paketten çıkan karakterler. Minik LOL bebişkolarım. Minik LOL bebişkolarıma yaptığım bir oyun evi. Sonra arkadaşlar şurada pek göremiyorsunuz. Üzgünüm. Bu maketten var. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, evde kalın, sağlıklı kalın. <laughs>